Neden Marmara Denizi'nde trol bu kadar uzun yıllardır yasak?
Burası bir biyolojik koridor. Şehir rant merkezi.
Marmara adeta bir balığın kreşi.
Balığın şu anda yani Karadeniz bölgesinde kaçmaya yeri yok.
Burada tamamı avlanıyor. Tamamı avlanıyor.
Köprüden geçip köprüden geri dönüyoruz işlere. Hop 20 milyon bounce ediyor. Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya. Hiç düşünmeden ama hiç düşünmeden her şeyi yaparak ya git gel git gel ho babam ha babam borsa, bitcoin, o bu politika, siyaset, bürokrasi, törenler bilmem ne. 1000 kişi temizliğe gittik. Oba gazeteler gelsin hurra fotoğraflar falan. Biz de böyleyiz. Hiç kafa ama hiç çalışmıyor.
Bu bayağı her şeye ihanet. Kendi çoluğuna çocuğuna ihanet ya. Kendi çoluğuna çocuğuna torununa ihanet.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
Merhaba, ben Mehveş Evin. MÜSİLAJ ve Ötesi, Denizlerimizi Nasıl Mahvettik dosyasının son bölümüne geldik. Biliyorsunuz Marmara'dan müsilaj toplama çalışmaları ile ilgili güzel fotoğraflar, umut dolu açıklamalar geliyor. Yetkililere sorarsanız temizlenen yüzeyi gösterip artık müsilaj kalmadı bile diyebiliyorlar. Fakat bu dosyada anlatmaya çalıştığımız gerçek maalesef değişmedi. Asıl sorun denizin dibinde göremediğimiz yerlerde. Bandırma Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı, ilk 7 metrede deniz salyasının hafiflediğini BBC Türkçe'ye doğruladı. Ancak müsilaj yoğunluğunun 7 metre ile 30 metre arasında geçtiğimiz haftalardan da yoğun olduğunu söyledi. Dalış yapan ekipler deniz salyasının yoğunluğunu ancak elleriyle itebildiklerini, bir perde gibi araladıklarını anlatıyorlar. Hatta Marmara Adası açığında 30 metreden aşağısı yoğun müsilaj tabakasından dolayı zifiri karanlık.
Aşırı avcılık baskı. Şehirleşme, kentleşme, kıyı alanların talanı baskı. Atıklar, evsel, endüstriyel, zirai baskı. Hidroelektrik santralleri, işte kömürle çalışan santraller, atılan sıcak su, basılan baskı. İklim değişikliği yine insan kaynaklı. Artı 2,5 derece artmış deniz. Deniz kimyası, denizin döngüsü bozuluyor. Sıcaklık arttığı için bir şeyler oluyor. Artı. Belki tatlı su girişi olması gerekiyor Karadeniz'den ciddi bir şekilde. Sen nehirlere, ırmaklara HES yapmışsın.
Suyunu kesmişsin. Oradan tatlı su giremiyor. Belki artı. Bilemiyoruz. Döngüsünü değiştiriyorsun. Yani baskı, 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 baskı. Hani stresli bir insan düşünün. Üzerine vuruyorsun da vuruyorsun, vuruyorsun da vuruyorsun, vuruyorsun da vuruyorsun. Adam ne yapıyor? Sonunda intihara gidiyor. Depresyona giriyor. Sonunda intihara gidiyor. Yani şey olarak gidiyor. Bir de yaşayamama durumu var. Beslenemiyorsun, oksijensizsin. Hastalıklar gelmiş vaziyette. Sıcaklıklar artmış. Hani 50 derecede yaşamaya çalışıyorsun. Düşünün. Her taraftan baskı yiyorsun. Köprüden geçip köprüden geri dönüyoruz işlere. Hop 20 milyon bounce ediyor. Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya. Hiç düşünmeden ama hiç düşünmeden her şeyi yaparak ya git gel git gel ho babam ha babam borsa, bitcoin, o bu, politika, siyaset, bürokrasi, törenler bilmem ne. 1000 kişi temizliğe gittik. Oba gazeteler gelsin hurra fotoğraflar falan. Biz de böyleyiz. Hiç kafama hiç çalışmıyor.
Deniz biyoloğu Mert Gökalp, Marmara üzerindeki baskıları özetlerken isyan etmekte haksız mı? Tekrarlayalım, etkin önlemler hızla uygulanmadığı sürece Marmara'nın kurtuluşu yok. Bu önlemlerin başında Marmara'yı kirleten tesislere ağır cezalar kesmek ve ileri arıtma var. Aslına bakarsanız Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan geçenlerde gençlerle yaptığı bir sohbette arıtmayı kontrol edemediklerini de itiraf etmiş oldu.
Bir taraftan fabrikaların atıkları olduğu gibi bir diğer taraftan da atık su arıtma tesislerinin bitmemesi. Şu anda herhangi bir fabrika eğer kendi atık sularını arıtma noktasında görevini yapmıyorsa bu konuda bunlara yönelik tabii ki devlet Çevre Şehircilik Bakanlığımızda tedbirlerini almıştır ve bunların üzerine gidecektir.
21. yüzyıla gelinmiş, büyük Türkiye resimleri çiziliyor ama sanayi ve endüstriyel tesislerin atıkları, aynı zamanda evsel atıklar, müsilaj felaketi sonrasında dahi denetlenemiyor. Bunun yerine sizi gidi sizi denip parmak sallanıyor. Bu arada Ergene Havzası'nın zehirli atıkları Marmara'ya hala boşaltılıyor. Müsilajın tek sebebi atıklar değil. Deniz suyunun ısınması, yani iklim değişikliğiyle de bağlantısı var. Aslında bir döngüden bahsediyoruz. İnsan faaliyetleri yüzünden karada ve denizde sıcaklık arttıkça denize has canlı yaşamı da büyük tehdit altına giriyor. Denizde canlı yaşam azalıp tükendikçe ve su ısındıkça da iklim krizinin şiddeti katlanarak artıyor.
Nasıl mı? Şimdi ormanların sera gazının etkisini azalttığını artık herkes öğrendi. Daha az bildiğimiz gerçek şu: denizler ve okyanuslar en az ormanlar kadar kritik sera gazı yutakları. Denizler iklim değişikliğine karşı bir nevi tampon görevini görüyor çünkü ısıyı da dengeliyor. Fakat tüm gezegendeki sıcaklık artışı, denizlerin talanı, kirlilik, okyanusların dahi asitleşmesine yol açtı. Denizlerdeki asit oranı yükseldikçe hem karbon yutamaz hale geliyor hem mercandan balığa her canlı için hayatta kalmak daha da zorlaşıyor. Tüm bunlar birbirini tetiklediği için müsilaj gibi afetler yaşanıyor. Okyanuslarla denizler birbirlerine bağlı sistemler. Hepsi birbirini etkiliyor. Kendi coğrafyamıza, Akdeniz'e girelim. Akdeniz dünyanın en hızlı ısınan denizlerinden. Ege buna dahil. Bütün havzadan bahsediyorum. Dolayısıyla ülkemizde de balıkçılık, turizm ve ekosistem büyük tehlike altında. Dünya Doğayı Koruma Vakfı WWF, iklim krizinin daha şimdiden Akdeniz'deki bazı önemli ekosistemleri tekrar iyileşmeyecek şekilde tahrip ettiğini açıkladı. Bu tahribatın bir kısmına sizler de eminim şahit oldunuz. Mesela pek çok yerde deniz anası kolonisi patlamaları yaşanıyor. Akdeniz hem ısındığı için hem Süveyş kanalından gelen istilacı türler yüzünden büyük zarar görüyor. Daha da kötüsünü söyleyeceğim şimdi. Marmara ve Karadeniz'in son 60 yıllık sıcaklık artışı Akdeniz ortalamasında üzerinde. Karadeniz'in sadece yüzey suyu değil, soğuk ara tabakası bile ısınıyor. Bu da büyük bir tehlike oluşturuyor.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Müsilajdan bahsederken denizlerin nasıl bittiğini, bu hale geldiğini sorgularken sadece ısınma ve kirlilikten kaynaklanmadığını da bilmemiz lazım. Şöyle söyleyeyim, Akdeniz'de yaşayan balıkların %90'ı aşırı avlanma yüzünden yok oldu. Bu yüzden deniz anasını veya başka istilacı türleri yiyebilecek, rekabet edecek canlı bile kalmadı. Deniz salyası gibi oluşumları dengeleyecek süngerler, balıklara yuva olabilecek mercanlar da hızla ölüyor.
Yani Marmara Denizi'nden çıkan balıkların yenilmesi ve tüketilmesiyle alakalı herhangi bir problem yok. Av yasağının devam etmesi veya Marmara özelinde devam etmesi konusuyla ilgili henüz bir gereksinim duymuyoruz. Bir gereksinim duyacak olursak o 1 Eylül tarihi belki biraz daha uzatılabilir ama bir gereksinim duymayacağımızı düşünüyorum.
Tarım ve Orman Bakanı Ekrem Pakdemirli böyle diyor, ancak Marmara'da balık o kadar azaldı ki. Asıl sorun yasaklara rağmen avlanmanın sürmesi ve Eylül'de başlayacak av sezonu için şimdiden bir kısıtlama yapılmayacağının açıklanması. Oysa müsilaj konusunda bilim insanları acilen koruma alanı ilan edilmesi lazım Marmara'nın diyor ve bunun içine de aşırı avlanma, balıkçılık faaliyetleri de dahil. Açık konuşalım. Denizlerdeki balık ve canlı yaşamını balıkçılar, devlet ve tüketiciler el ele vererek bitirdi. Düşünün, 1980'lere kadar devlet eliyle Marmara'da yunus avı teşvik edilmiş. Türkiye'nin her yerinden gelen balıkçılar Marmara'yı kan gölüne çevirmiş.
Neden Marmara Denizi'nde trol bu kadar uzun yıllardır yasak?
Burası bir biyolojik koridor. Şehir rant merkezi.
Marmara adeta bir balık kreşi.
Balığın şu anda yani Karadeniz bölgesinde kaçmaya yeri yok.
Burada tamamı avlanıyor. Tamamı avlanıyor.
Bizim balıkçımız rastgele denize çıkıp avlayabildiği maksimum düzeyde avcılık yapıyor.
Lüfer 20 santim, 24 santim, 30 santim meselesi değil. Bence bütün denizlerin insana kapanması lazım. Yani bütün ekosisteme yaptığımız muamele bir süpermarket muamelesi.
Cezalar caydırıcı değil yani. Büyük olabilir ama kazanılan para daha da
Blue TV'de gösterimde olan Lüfer belgeseli Marmara'nın bereketi ve neden bu hale geldiğini çok çarpıcı biçimde anlatıyor. Ben de Lüfer ve Orfoz adlı belgesellerin yapımcısı olan Doçent Doktor Mert Gökalp'e sordum. Türkiye denizlerinde, özellikle Marmara'da ticari balıkçılık nasıl yapılıyor? Etkileri neler?
Şimdi zaten bu kadar büyük endüstriyel avcılığı, bu kadar avcılık yapan insanı, yani bu kadar atık var. Bu balıkları avlayan bu kadar endüstriyel avcıyı kaldırma şansı yok. Marmara Denizi'nin, Karadeniz'in, iç denizler bunlar. Yani bir koruma alanı yapmak çok önemli bir şey ama hemen başlamak lazım. Zaten avlanamıyor. Zaten balıkçılar gitmiş Ege'ye, Karadeniz'e çıkmış vaziyette. O tarafları etkiliyorlar şu anda. Belki de yurt dışına gidecekler, başka denizleri etkileyecekler. Şimdi koruma bölgesi demek ne demek? Kesinlikle avcılığın yapılamıyor olması demek. Avcılık yapılıyorsa sadece belirli alanlarda ve geleneksel balıkçılar, etkisi en düşük oranda olan avcılar tarafından yapılabiliyor olması, amatör balıkçıların hepsinde lisanslanması, belli sayıda tutulması, belli boy limitleri dahilinde, öyle hani kafama göre şu kadarcık istavrit, bu kadarcık barbun tutayım, şöyle işte lüfer değil de çinekop tutayım gibi değil.
Herkes şeyde limitli. Yanlış yapıyorsa ceza yiyor. Yani kulağa çekiliyor, cesaret edemiyor. Şimdi iki tane sistem var. Aşırı avcılığı sağlayacak, endüstriyel avcılık. Bir tanesi trol, deniz zeminin komple alıp bir bölümü 20 metrelik bir alanı böyle bir kilometre boyunca tarayan bir şey düşünün bütün gün boyunca. Yani bir sürü tekne düşünün. Zaten Marmara'da yasak ama Karadeniz'de olduğunu düşünün. Ama yapıyorlar. Kaçak var çünkü bir sürü. Bir de gırgır sistemi var. Çeviriyor balığı belli bir alan içerisinde çevirip hop alıyor oradaki balığı. Şimdi deniz zeminin tarayan şey oradaki yuvalama alanlarını, mercan yataklarını, sünger yataklarını işte ne varsa orada o alanda tarap, harap ederek alıyor. Orada bir ekosistemde bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü işte yavruları şey yapıyor, oradaki su, deniz dibindeki işte köpek balıkları, kalkanlar, ne tarz canlı varsa hepsini götürüyor. İşte %80'i, %70'i ıskarta oluyor. Yani kullanılamaz, ölü bir şekilde geri dönüyor denize. %30'unu, %20'sini, %10'unu sen barbun olarak, mezgit olarak bir şey olarak alıyorsun, avlıyorsun. Şimdi bunun haricinde gırgır ise bu sürü balıklarını işte hamsisi, istavriti, işte çıkarsa levreyi, kalkanı, palamutu, lüferi, eskiden olsa orkinosu falan gibi balıkları avlıyor. Şimdi bunların gümüşleri, sardalyaları, tırsileri gibi balıkları alıyor. Bunlar bazısı besin piramidinin en üstünde olan canlılar planktonlarla, fitoplankton, zooplankton, plankton, işte hayvansal plankton, yani hayvanla beslenen plankton, bir de bitkisel plankton ki fitoplankton bitkisel plankton, bunlarla beslenen canlılar. Bunlar ne kadar fazla olursa bu ufak canlılar o kadar fazla bunlarla beslenme şansı var. Etraftaki bu fazlalığı düzeltme şansı var. Zeminde ne kadar sünger olursa o kadar fazla, işte ne kadar tüplü kurt olursa, ne kadar tunikat olursa, ne kadar çeşitlik olursa o kadar fazla filtrasyon yapma şansı var. Ne kadar mercan olursa o kadar fazla canlıya yuva yapma şansı var. Denizi dizginleme şansı var. Bu ekosistem ne kadar tam olursa, bütün olursa, çeşitlik olursa deniz içerisindeki kimyasalların, organizmaların, canlıların o kadar fazla düzen içerisinde olma şansı var. Sen bunun içerisinde aşırı avcılık şey yaptığın zaman, bir tarafı çok fazla aldığın zaman onların besleneceği canlılar bir anda çok fazla üreyebiliyor. Mesela ne kadar fazla organik madde girerse o fosfat, nitrat fazlalığından dolayı organik madde bunu sağlıyor. O kadar fazla deniz anası geliyor. Beslenme şansı buluyor. Bir anda bir bakıyorsun her taraf deniz anası olmuş.
Üstelik denizin dibi hunharca taranırken tezgahlara, sofraya gelen denizden çıkarılanın ancak %20'si, %80'i deniz yaşamının çöp oluyor. Denize geri atılıyor. Mesela yılda 700 bin ton çıkarılan hamsinin 3'te 2'si de balık çiftliklerinde yetiştirilen balıklar için yem yapılıyor.
Netflix'in çok seyredilen ve tartışma yaratan Seaspiracy belgeseli, dünyanın farklı yerlerinde aşırı avlanmanın yarattığı yıkımı çok dramatik bir şekilde anlatıyor. Ticari balıkçılık dünyada yüz milyarlarca dolarlık devasa bir endüstri. Kanun, kural tanımayan veya bunların ardından dolanan ülkede çok. Bu arada deniz canlılarının büyük bölümü doğrudan avlanma yüzünden değil, kazara, ağlara takılarak can veriyor. Aynı şey bizim ülkemizde de geçerli. Yunuslardan karettalara, foklardan köpek balıklarına, sağlıklı bir deniz ekosistemi için elzem türler bu yüzden hızla yok oluyor. Denizlere bırakılan hayalet ağların nasıl bir kıyıma yol açtığını Tan Morgül'den dinleyin.
Denizlerdeki müsilajdan önceki en önemli korkunç şey deniz dibine bırakılan avcılık malzemeleriydi. Özellikle ağlar, sentetik ağlar ve bu ağlar o deniz dibini şey gibi şu andaki müsilajdan daha beter. Çünkü şu andaki müsilaj öyle veya böyle organik. Bu organik dediği yani orada kalıyor binlerce yıl orada ve hayvanların deniz tabanındaki şeyini, yaşam alanlarını yok ediyor ve en korkuncu avlanmaya devam ediyor. Onlarca balık, özellikle avcı balıklar arasında köpek balıkları, en korkuncu mesela karetta karettalar. Çünkü onlar gidiyorlar, bir şey merak da ediyorlar, arasına giriyorlar ve orada sıkışıp ölüyorlar. Yani avlanmaya tırnak içinde işte avlanmaya devam etme şeyi.
ODTÜ bünyesinde kurulan Sualtı Araştırmaları Derneği, Akdeniz için iki bayrak tür sayılan deniz çayırı ve Akdeniz fokunu uzun yıllardır araştırıyor. Bu ikisinin varlığı, denizlerimizin sağlıklı olup olmadığına dair en önemli işaret aslında. Siz bile daldığınızda deniz çayırı var mı yok mu diye bakarsanız deniz diplerine, sağlıklı olan sularda görebilirsiniz. SAT Başkanı Yalçın Savaş, Marmara'nın zenginliğini ve önemini şöyle anlatıyor.
Marmara dünyanın biyolojik çeşitlilik açısından en müstesna sularından birisiydi. Bunda da hiç kimsenin bir şüphesi yok. Eski çalışmalar ortada, tarihi kayıtlar ortada, balinaların dolaştığı, kılıç balığının ticari olarak avlandığı, orkinos'un ticari olarak avlandığı, sardalya üzerine çok ciddi ekonomilerin kurulmuş olduğu falan bir denizden bahsediyorsunuz. Ve çok uzak bir geçmişte değil, yani 50'lerden 60'larda, 70'lerde bu haldeydi Marmara. Ve evet, Posidonia ile birlikte Akdeniz foku, Akdeniz'in bayrak türleri, Akdeniz kıyısal ekosistemini çok çok güzel bir şekilde temsil eden iki tür. Posidonia oceanica Çayır oluşturan bir bitki, karadaki bitkilerle de akraba ve sadece Akdeniz'de yaşayan, Marmara'da çok küçük bir alanda var. Çok küçük bir alanda var. Eskiden muhtemelen daha genişmiş ama su kalitesi değiştikçe Marmara'daki herhalde daralmış. Ama Ege ve Akdeniz kıyılarımızda ve Akdeniz'in hemen her yerinde çok yaygın bir tür. Ama çok fazla şeyin de tehdidi altında. Akdeniz'e endemik olması nedeniyle Akdeniz'deki ekolojik değerler var oldukça var olabiliyor. Posidonia oceanica denen deniz çayırı oluşturan bitki türü. Bu değerler bozulmaya başladığında da gerilemeye başlıyor.
Ne yazık ki sadece Türkiye ve Yunanistan kıyılarında görülen Akdeniz fokunun toplam sayısı 500'e inmiş durumda.
Her iki tür de çok önemli türler. Akdeniz foku da sağlıklı kıyılarda ancak var olabilen tür. Eskiden Marmara'nın her yerinde Haliç dahil Akdeniz foku yaşarken, Boğaziçi'nin hemen her yerinde Akdeniz foku yaşarken, bugün artık göremiyorsunuz. Yani Prens Adaları'nda da, İstanbul Adaları'nda da göremiyorsunuz Akdeniz fokunu.
Foklar Türkiye'de 1996'ya dek derisi ve yağ için avlanmış. Ama aynı zamanda sirklere, tema parklarına şov hayvanı olarak satılmış. Biri ölünce yerine yenisi konmuş. Marmara'nın, denizlerin nasıl bu hale geldiğini konuşurken bu suç hepimizin deniyor ya, Tam Morgül buna itiraz ediyor.
Hani çok sevdikleri ihanet terimi var ya, altı bomboş bir laftır tabii. Çünkü kendi durumlarına göre kullanılır. Bu bayağı her şeye ihanet. Kendi çoluğuna çocuğuna ihanet ya. Kendi çoluğuna çocuğuna torununa ihanet. Hadi hiçbir şey, her şeye geçtim. Doğayı umursamıyorsun. Başka insanları umursamıyorsun. Onların yaşamlarına ihanet. Çünkü bitti artık. Herkesi diziyorsun böyle. Sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın. Yani ulan hani hepiniz oradaydınız lan gibi bir şey hani. Hani çatal atma hikayesine döndü ya. Hepiniz oradaydınız hakikaten. Ama biz değildik. Yemezler yani. Şimdi ben 30 sene mücadele edeceğim bu konuda. Bu suç hepimizin. Yok ya.
Öyle ya da böyle artık her şey ortada. Bundan sonra bilmiyordum deme lüksümüz yok. Müsilaj deniz yüzeyinden temizlenerek yok olmayacak. Tıpkı seçim döneminde sandıkları denetleyip oyları saydığımız gibi yetkililerin, şirketlerin ne yaptığını sorgulamak, denizi kurtarmak için talepleri yükseltmek zorundayız. Evet, podcast'imiz burada sona erdi. Umarım bir sonraki podcast'te daha umutlu, daha güzel haberler verebileceğim. Hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.